Ey nefes veren, bu cana can veren sevgilim, kalbim sızlıyor sensiz geçen, her vakti boşa geçmiş sayıyorum. Gel, gel dipsiz kuyumdan çıkar beni. Burası çok karanlık ey sevgili yar. Korkuyorum. Al beni, al beni yanına, kanatların altında koru beni. Canımı sana teslim ederim. Bir can, bir kan olurcasına. Ruhum, ömrümün son kalan yari. Tut, bırakma hiç ellerimi. Sana bırakıyorum şu deli gönlümü. Sevgin ile terbiyet sevgime. Acıtma yar, ağlatma artık beni. Gözlerim her yerde arar oldu seni. Bırak şu inadı, aç kucağını. Gör, gör bak nasıl koşarım sana. Yok sayma sevgimi. Kalpteki ince sızının ne demek olduğunu öğrendim. Senin yokluğunun kor ateş gibi yakar yüreğimi. Artık bağlasan da durmam buralarda. Yok olsun, bitsin bu dünya. Sensiz olacaksa, sensiz olacaksa yar.